Yeni bir dersimize hoş geldiniz değerli Osmanlı Türkçesi sevenler. Arkadaşlar, bu dersimizde yine bir arşiv belgesi okuyacağız. Osmanlı arşivinin bulunduğu devletarşivleri.gov.tr adresinden istediğiniz bir kelimeyi, bir ismi, bir şehir ismini vesaireyi aratarak bununla ilgili tasnif edilmiş belgelerin özetine ve belgenin fotoğrafına ulaşabiliyorsunuz. Ve bunları isterseniz 50 kuruş karşılığında satın alıp bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Ben de o sitede gezinirken bir belgeye rastladım. Belge trende sevk edilirken donarak ölen askerleri anlatıyor. Osmanlı askerleri anlatıyor. Acıklı bir durum tabii ki. Vatanımızın kurtuluşunda, Birinci Dünya Savaşı'nda, Balkan Harbi'nde ve bilimum savaşlarda şehit olan askerlerimizin acı hatıralarını tekrar yad ettiren bir belge. Onları da rahmetle anıyoruz. Bu belge şöyle göstereyim. Üstte belge, altta da onun işlenmiş hali. Yani resmi işlemlerden geçmiş. Altta da bir not düşülmüş. O halde bir belge. Belgeye şöyle bir göz atarsak Harbiye Nezaretine yazılmış. Harbiye Nezaretine yazan kurumsa İzmir Şimendüfer Hutut Askeri Komiserliği. Hutut hatlar, yani tren hatlarını burada anlayacağız. Hutut askeri, askeri hatlar, askeri hatlar, askeri trenler diye çevirebiliriz bunu. Askeri trenler, İzmir'in Askeri Trenler Komiserliğinden yazılmış. Burada yüzbaşı Selim galiba, imza Selim diye okunuyor. İzmir Şümendüfer Hutut Askeri Komiserliği namına komiser vekili Selim'miş, Yüzbaşı Selim yazmış. Bu donma hadisesi burada anlatılıyor. Şöyle tekrar okursak belgenin başından itibaren şuradaki besmeleyi de işaret edelim. İzmir Şimendüfer Hutut-ı Askeri Komiserliği, Ko hecesi altta, miser üstte yazılmış, li'yi de burada. Tarih 15 Şubat 1328. Hemen bakalım 15 Şubat 1328 niye tekabül ediyor? Yine Türk Tarih Kurumu'nun sitesinde veya uygulamasında 1300 kaçtı? 1328'di. 1328. Çevirdiğimiz zaman 28 Şubat 1913'e, yani Balkan Savaşı'na tekabül eden bir tarih. Hulasa demiş, özet demiş ama özeti yazılmamış burada. Numro yani numara 723. Bakalım asıl metinde neler söylüyor bize. Meşakkı seferiyeye tahammül edecek. Meşak, meşakkat kelimesinden türediğini hemen fark etmişsinizdir. Meşakkı seferiyeye yani yolculuğa tahammül edecek, yolculuk sıkıntılarına tahammül edecek derecede tedavi edilmeden sevk olunan zuafanın yani zayıfların, hastaların diye de söyleyebiliriz bunu. Yolculuğa tahammül edecek derecede tedavi edilmeden sevk edilen zuafanın tahmin yok özür dilerim. Teshin edilemeyen, teshin ısıtmak anlamına gelen bir kelime. Teshin edilemeyen 40 kişilik kapalı vagonlara doldurulup kuru tahta üzerinde gönderilmekte olmalarından dolayı, evet, yine bizim tarihimizde binlerce defa yaşanmış bir sahneyi burada tasvir ediyor yazan. Isıtılmamış 40 kişilik vagonlar, ısıtma tertibatı yok. Kapalı vagonlar, yani hayvan nakli bir affedersiniz. Kapalı vagonlara doldurulan askerlerden, kuru tahta üzerinde sevk edilen askerlerden bahsediyor. Bundan dolayı dün Karahisar tariki ile Afyon'u kastediyor. Haydarpaşa'dan gelen posta trenindeki Zuafa'dan, Afyon'dan gelmiş İstanbul'a geliyor. Zuafa'dan birinin yolda vefat ettiği ve diğer birinin de ölüm halindeyken vagondan çıkarıldığı cihetle, evet, birisi vefat etmiş, birisi de ölmek üzereyken vagondan çıkarılmış. Ağır hastaların nakline mahsus birkaç hasta vagonunun tertip ve tahsisi için, yani bu olaylar olduğu için yazılmış yazı. Diyor ki ağır hastaları taşıyacak, onlara uygun bir vagon tertip ve tahsis edilmesi için kumpanyalar nezdinde Teşebbüsatta bulunulmasına ve bu suretle zuafanın temini hayat ve istirahatleri müsaade istirahatlerine müsaade buyurulması ehemmiyetle müsterhamdır. Evet, durumu görüyor devlet. Zayıf askerlerin de taşınabileceği onlara uygun vagonların yapılması gerektiğini bu yazıyla bildirmiş oluyor. Müsterhamdır demek yani istirham ediyoruz. Bunu mutlaka yapalım anlamında. Kim yazmış? İzmir Şimendüfer Hutut Askeri Komiseri namına Yüzbaşı Selim. Burada seri an şurayı okuyamadım. Seri an bu yazının artık resmi işlemlerini anlatmış. Her bir birim burada notlar düşüp tarih atmış, numaralar vermiş, dosya numaraları vesaire. Aşağıda da şöyle bir not var. Yine burada seri an ifadesini görüyoruz kırmızı yazıyla. Büyük Karargah-ı Umumi ile bil muhabere, yani büyük karargahla haberleşerek muktezi vagonların, yani gerekli olan vagonların tahsisi ve tertip edilerek neticeden daireye de malumat itası zımnında, buradaki kelime sıhhiye müfettişliğine tevdi e, kılındı diyor. Burada şu kelimeyi okuyamadık. Şu kelime zımnında o onu okuyamadık arkadaşlar. Çünkü burada tertip edildi ve neticeden de Sıhhiye müfettişliği haberdar kılındı diyor. Kısaca burada mühürler var. 30 Nisan galiba. Şubat yok, Nisan. Şube kelimesini okuyabiliyorum. Şu Şubat kelimesi. Şu da Şubat olabilir. Mühürün diğer kısımları çok net okunmuyor. Evet, yaralı askerlerin sevkinde yaşanan bazı sıkıntılardan dolayı hasta askerlerin ve zayıf askerlerin sevkine uygun vagonların tahsis edilmesini istirham eden bir yazı. Böyle bir belgeyle de ecdadımızın çektiği sıkıntıları hatırlamış olduk. Onlara rahmet olsun. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.